Anne, sağlıklı yaşam yaşam için e, neler neler yapmamız gerekir?
Sağlıklı beslenmemiz lazım. Bol bol spor yapmamız lazım. Yürüyüş yapmamız lazım. Sağlıklı kalalım.
Sağlıklı yaşam için spor da yapmalıyız. E, işte sonra e, bir de e, sağlıklı beslenmemiz, sonra sağlıklı yiyecekler ve içecekler içip yemeliyiz.
Günde otuz dakika yürümek çok zor değil. otuz dakika senin hayatını kurtarabilir.
Her gün on bin adım atıyoruz.
Asansörleri değil merdivenleri kullanalım.
Her gün yirmi dakika egzersiz iyi gelir.
Sağlık için harekete geç.
Hareket et, sağlıklı yaşa.